seksen ikinci yıl dönümünde onu anmak ve daha iyi anlayabilmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tükenmez sönecek o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimin bir ancak. Çatma kurban olayım, şehrini ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra ayaktadır, hakka tapan milletimin istiklal.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapması için okul müdürümüz Niyazi Canbaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve çağdaş Türkiye'nin mimarı olan Atatürk'ün ölümünün seksen ikinci yıl dönümünü anmak için toplanmış bulunmaktayız. Büyük Önder Atatürk'ün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde ebediyete intikal edişi şüphesiz ki Türk milletini derin bir üzüntüye boğmuştur. Onun ani ve apansız ayrılışı bütün Türk halklarını derinden etkilemiş, dünya üzerinde geniş bir yankı uyandırmıştır. Atatürk'ün vefatının hemen ardından dünya liderleri tarafından yapılan açıklamaların ortak noktası onun dünya üzerinde yetişmiş çok nadir bir dahi oluşu, büyük bir devlet adamlığı ve dünya milletlerine örnek olabilecek çalışmaları olmuştur. Atatürk, yenilikçi ve ileriyi görebilen özellikleri yanında büyük bir komutandır aynı zamanda.
Türk Kurtuluş Savaşı'na yön vermiş, milletiyle birlikte ya istiklal ya ölüm parolası ile hareket ederek zaferin kazanılmasında en büyük pay sahibi olmuştur. Büyük Önder Atatürk, Kurtuluş Savaşı sonrası elde edilen başarının yeterli olmadığını düşünerek yapılması çok zor olan birçok devrimler gerçekleştirmiştir. Onun Türk milletine en büyük armağanı Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak olmuştur. Gerçekleştirdiği devrimler ile Türk milletine çağ atlatmış, Türkiye Cumhuriyeti'nin dünya ülkeleri arasında saygın bir hale gelmesini sağlamıştır. Hayatının en son anına kadar ülkesine hizmet etmiş olan bu büyük insan, benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel mihver üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar demek suretiyle kurduğu cumhuriyete sahip olunması ve çok çalışılarak bilimde ileri bir seviyeye çıkılmasını arzu ve temenni etmiştir. İşte on Kasımlar bu yüzden milletçe tuttuğumuz yasa rağmen Atatürk'ün fikirlerinin daha iyi anlaşılarak tatbik edileceği günler olmalıdır. Bugün bizler onu her zamankinden daha iyi anlayarak, düşüncelerinden daha iyi istifade ederek bilimin ışığında ülkemiz ve milletimiz için daha iyi neler yapabiliriz onu düşünmeli. Ve zaman geçirmeden işe koyulmalıyız. Her on Kasım'ın üzerinde oluşturduğu kaçınılmaz hüzne rağmen anlam ve önemi bakımından büyük bir gün olduğunu sanırım artık daha iyi anlıyoruz. Atatürk'ün izinde yürüyen ve ulaştığı çizgiyi daha ileriye götürebilecek bir kuvvetin varlığını damarlarında hisseden Türk gençliği kendisine yakışan başarıyı elde etmekte ve etmeye de devam edecektir. Büyük kurtarıcımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk, sen ebedi istirahatgahında rahat uyu. Bizler emanetin olan Türkiye Cumhuriyeti'ne her zamanki gibi gönülden sahip çıkarak sana layık bir millet olmaya devam edeceğiz. Ruhun şad olsun.
Bu konuşma için okul müdürümüz Niyazi Canmaz'a teşekkür ediyorum. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak, yapması için tarih öğretmenimiz Eğrim Kocabacak'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bugün burada Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen ikinci yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Büyük Önder, fikir, ideal ve eserleriyle bağımsızlığımızdan tarihimize, dilimizden sanatımıza ve benliğimize kadar en gerçek fikirlerin ve en sıcak duyguların içinde aramızda hep yaşayan bir önderdir. Atatürk'ün ölümsüzlüğe uğurlandığı günün yıl dönümünü herkese düşen en büyük görev Atatürk'ü ve en büyük eseri Cumhuriyeti anlamak, Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerini her koşulda korumak, Atatürk'ü düşünceyi benimsemek, Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşımaktır. Dünyanın en seçkin ve en saygın lideri şöyle diyordu. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat, yeni büyük ideal için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Bugün burada bu daracık zamanda Atatürk'ü anlatmanın imkanı yoktur elbette. Şurası bir gerçektir ki hakkında binlerce kitap yazılan, sayısız araştırmalara, makalelere konu olan Atatürk'ü, onun muazzam kişiliğini bütün yönleriyle anlatamayız. Atatürk'ü anlatmak zor ve uzmanlık isteyen bir iştir. Çünkü o yeryüzüne bir insan olarak gelmiş ama bir cihan olarak gitmiştir. Sevgili öğrenciler, ulusunuzun geleceğinin sizlerin elinde olacağını bilen Atatürk, gençler, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz demişti. Öyleyse sizler Atatürk gibi yüce bir varlığın önderliğinde yetişen ve bugünlere kavuşan mutlu bir ulusun çocukları, ışığınızı, inancınızı ve gücünüzü Atatürk'ten almaktasınız. Bize bıraktığı ışık yolumuzu aydınlatmaya devam etmektedir. Bu ışık sadece yolumuzu değil, içimizi de ısıtıp aydınlatmaktadır. Onun aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor ve hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bu konuşma için tarih öğretmenimiz Erim Kocabacak'a teşekkür ediyorum. Şimdi okulumuz on A sınıfından Burak Öztürk ve Kutay Parmaksız, on bir D sınıfından Yavuz Alp Türker, on bir E sınıfından Bayram Gök'ü Ben Mustafa Kemal'im Hey adlı oratoryo için sahneye davet ediyorum.
Karım kalmadı. Yok yok, geriye gidemezler. Arkadaki mikrofon. Şimdi bir şey yapsak.
Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size.
Ben Mustafa Kemal'im, hey, ben Mustafa Kemal'im.
Büyük büyük denizlerim vardır benim, hürriyeti içmiş dalgalarım. Hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yarınında sevincim,
Ben Mustafa Kemal'im, hey.
karanlığı deler gözlerim. Dalgalara binip gelmiş kahraman, gökçe gözlerine türküler yaktığımız.
Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'da.
İşte benim, ben Mustafa Kemal.
Ölmek yaşamaktır vatan uğrunda deyip öyle girdim savaşa. Komut verdim, şahlandı cümle vatan, boğdum kör talihi zindanında. Bahtı gülen anaları yurdumun, gökleri, dağları, denizleri.
Yarınları güvenip de uyuduğum aslan yeleli ışığı sınırlarımın, Mehmetleri, tutun ellerinden yüreklerinizi, sevginizle beni yıkayın. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından gelir sesi. Sevdiğim, bir tanem, Türkiye'lim, sen var oldukça belli ki,
Ben Mustafa Kemal'im.
sen var oldukça belli ki.
Ben Mustafa Kemal'im.
Bu oratoryo için okulumuz öğrencilerine teşekkür ediyorum. Şimdi okulumuzun müzik öğretmeni Mehmet Emin Türker'in hazırlamış olduğu Sarı Gelin, Fikrimin İnce Gülü ve Bu Kalp Seni Unutur Mu adlı şarkıları söylemek üzere on ikinci sınıf, sınıf öğrencilerimizi, on üçüncü sınıf öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum.
Şimdi videolar izlenecek bundan sonra, şarkıdan sonra bizim konuştuğumuz videolar. Bunu nasıl yapalım?
Onu yapmayacağız. Bitti zaten. Geçti onu.
Burak. Burak. Şu sandalyeleri alsana hadi. Bayram sen de yardım et. Koş koş koş. Hızlı hızlı hızlı. Videoda gözükmesin. Thank you.
Bırak onları, bırak abi, bırak. Bırak. Şunu da alalım abi.
Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Kalp seni unutur mu? Kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bana aşkı veren sen, sonra alıp giden sen. Yollarımız ayrı derdi, kalp seni unutur. Oysa düşlerim başkaydı, birdenbire yarım kaldı. Kalp seni unutur mu? Kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Oysa düşlerim başkaydı, birdenbire yarım kaldı. Benliğimi benden aldı. Kalp seni unutur mu? Kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?
Ses. Bu güzel şarkılar için müzik öğretmenimize, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. on Kasım Atatürk'ün ölümü ve anma günü münasebetiyle hazırlamış olduğumuz program burada son bulmuştur. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar şimdi sosyal mesafeyi koruyarak yavaş yavaş buradan sağdan başlıyoruz.